iki bin yirmi dört yılında Yenifakılı. Yozgat İl Özel İdaresi, geride bıraktığımız iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar Yenifakılı ilçemizde önemli projelere imza atarak toplamda dört milyon beş yüz yirmi bin Türk Lirası tutarındaki bütçeyle birçok projeyi hayata geçirdi. Bu projeler, ilçemizin gelişimine katkı sağlayan farklı alanlarda gerçekleştirilmiş olup, kırsal altyapı çalışmalarından eğitime, sağlıktan kültüre, tarihe ve çevre düzenlemelerine geniş bir yelpazede hayata geçirilmiştir. Yozgat İl Özel İdaresi projelerinde sürdürülebilirlik ilkesini ön planda tutarak uzun vadeli çözümler üretmeye devam edecektir. Bu hizmetlerin ilimize kazandırılmasında desteklerini esirgemeyen, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımıza, milletvekillerimize ve emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.